Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bugün çok sevgili arkadaşım, aynı zamanda hastam Elçin. Bugün beni ziyarete geldi. Birkaç tane uygulama yaptıracaktı. Ben dedim ki Elçin öyle olmaz. Seni bir oturtalım, bir çekim yapalım. Ee, kendisi hem gazeteci hem sunucu. Ee, beni kırmadı sağ olsun. Hoş geldin Elçin, nasılsın?
Hoş bulduk. Seni yakalamak o kadar zor ki sonunda diyorum randevu almak için günlerce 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 <laughs> bekliyoruz. Ama sonunda birbirimize kavuştuk. Bu da çok güzel oldu. Zaten soracağım sorular vardı.
Aynen.
Böylelikle herkesle paylaşmış olacağız.
Hı hı.
Ben kendim merak ettiklerimi soracağım aslında bugün sana.
Tamam, olur.
Ee, önce şöyle bir sorudan başlamak istiyorum. Biraz magazinvari bir soru bu ama e, herhalde sakıncası yoktur.
Hı hı.
Şimdi genel olarak e, magazin programlarında da görüyoruz, ünlüler arasında da görüyoruz. İşte yüzünüzde estetik var mı sorusunun karşılığında herhangi bir estetik yok deniyor. Ama sonra sosyal medyada bazı sayfalar işte burada dolgu var, burada botoks var, şurada biraz kaş kaldırılmış deniyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolgu, botoks gibi uygulamalar estetik uygulamalar mıdır?
Şöyle aslında e, estetik uygulamalardır. Ama kişiler kozmetik uygulamaları, aslında bunu bir kozmetik uygulama olarak kabul ediyorlar.
Hı hı.
E, bir işlem yaptırmamış olarak kabul ediyorlar. E, sanki doğal bakım gibi, işte saç bakımı gibi, kuaföre gitmek, saç boyatmak gibi kabul ediyorlar. Estetik cerrahileri, yani ameliyat olanları estetik olarak kabul ediyorlar. Aslında hepsi bir estetik. Ama kişi bazen onları estetik grubuna koymuyor, kozmetik uygulamalar grubuna koyup onları estetikten saymıyor. Bazen de açıklamak istemiyor, söylemek istemiyor, e, yan çiziyor. E, ikisiyle de karşılaşıyoruz. Çünkü benim de öyle hastalarım var.
Peki, peki siz doktorlar olarak bunların da bir estetik uygulama olduğunu söylüyorsunuz değil mi?
Tabii ki de bunlar estetik uygulamalar. Dünya çapında da zaten bunlar estetik uygulamalar kategorisine yer alıyorlar. Ama yani insanlar e, bunları hani acaba kozmetik uygulamalar, işte ameliyat olmuyoruz, estetikten saymıyoruz diye düşünüyorlar. Sanki doğal bakım gibi, yani saç kestirmek nasıl hani es yaptırmak gibi kabul ediyorlar.
Cilt bakımı yaptırmak gibi.
Çünkü artık çok yaygınlaştı.
Hı hı.
Herkes bunları kolayca ulaşabilip yaptırabiliyorlar. Eskisi kadar zor değil. Dolayısıyla biraz daha hani sanki estetik uygulamalardan çıkmış da e, bakım uygulamaları gibi, işte haftalık ya da aylık ya da üç aylık, altı aylık bakımlar gibi kabul ettikleri için dolgu, botoks ve mezoterapileri bu şekilde yaygınlaştı. Ama ben rahatsız değilim. Burada kişi açıklamak zorunda değil. Mesela ben, yok, bence değil yani.
Değil mi?
Burun ameliyatı oluyor. Benim de öyle hastalarım var. Ee, ünlülerden de var ya da dolgu yaptırıyor.
Hı hı.
Dolgu yaptırmadık diyorlar.
Hı.
Yani eğer yaptırmadık demek istiyorsa diyebilir. Benim için hiçbir sakıncası yok.
Aslında bunun sorulması bile hoş bir şey değil. Yani sen dolgu mu yaptırdın, işte kaşını mı kaldırdın gibi o kişinin kendini iyi hissettiği için yaptırdığı şeylerin ortaya dökülmesi de aslında iyi değil ama ne yazık ki bizde vardır o hani kilo mu aldın senden başlayan o sorular estetik mi yaptırdığına kadar devam ediyor.
Hı hı. Evet. Evet ama eskiye göre artık insanlar, özellikle kadınlar çok daha rahat bir şekilde söyle, söylüyorlar yaptıkları uygulamalar. Erkeklerde de bazı uygulamalar botoks gibi Daha genelleşti ve onlar da açıklıyorlar ama e, yaptır yani genelde erkekler biraz daha ketum bu konuda diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Erkek hastalar.
Peki Bora, son dönemde e, en popüler yüzden bahsedelim. En popüler uygulamalar hangileri?
Hı hı.
Şöyle bir ilk üç saymak e, gerekse hangisini sayarsın?
Evet. Yani her sene değişiyor. Ee, bu sene en çok jawline ve çene ucu dolgusu yapıyoruz.
Hı hı.
Çok çok çok.
Jawline ne demek?
Jawline şu çenenin köşesinde yaptığımız buradaki kemiği daha belirginleştiren e, bir dolgu uygulaması.
Çene hattı.
Bunları sadece dolguyla değil, e, implant koyarak da yapmak mümkün.
Hı hı. Hmm.
Ağız içinden kesiyoruz. Tabii bunun için genel anestezi alması gerekiyor hastanın, e, ameliyathane şartlarında oluyor.
Yani bıçak altına yattığı bir ameliyattan bahsediyoruz.
Aha, kalıcı implantlar da koyuyoruz ama insanlar artık hani dolgu kadar basit ve işte iki üç dakikada yapılabilen ve komplikasyonsuz şeyler varken dolguyu tercih ediyorlar. Yoksa bunların aslında ameliyat modelleri de var. En çok jawline yapıyoruz. İkinci sırasında yanak yağlarını aldırma, bişektomi geliyor.
Hı hı.
Üçüncü sırada da yine e, hayalet dolguyu ben kendi kliniğimde çok sık yapıyorum diyebilirim.
Peki jawline'dan başlayalım.
Evet.
Ee, aslında ben kendimden örnek gösterebilirim. Mesela bugün de aslında sana sormak istediğim sorulardan bir tanesi. Sana on beş sene önceki bir fotoğrafımı şimdi göstereceğim.
Bakalım. Hı hı.
Şöyle göstereyim, belki oradan da görülür ya da ekranın bir köşesine koyarız.
Biz de onu koyarız, evet.
Evet, on beş yıl önce benim aslında bir jawline'ım varmış şurada gördüğün gibi.
Hı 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 hı.
Ama ben artık onun yok olduğunu görüyorum kendimde. Yüzümüzde ne oluyor da o hattımız yok olmaya başlıyor?
Hı hı. Şimdi şöyle, e, yaklaşık yirmi beş yaşından sonra bu değişebiliyor. Bazısında otuz oluyor, bazısında yirmi iki oluyor. Kemiklerde yavaş yavaş erime başlıyor.
Hı hı.
E, bu erimeyle beraber kemik yapısı inceliyor. Dolayısıyla bu kemikte özellikle erimeye çok müsait olan bir kemik. En önemli şey bu, yaşlanmaya bağlı kemikte olan, e, hacim azalması.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi bu bölgedeki kolajen ve elastin liflerinin azalması ve şu bölgedeki dokunun sarkması.
Hı hı.
Bunlar bu bölgedeki olan çene hattını daha şey yapıyorlar, e, belirginsizleştiriyorlar. Senin için böyle olabilir. Üçüncü bir, e, şey de çok kilo alma, yüzün genişlemesi, yağlanması.
Yağlanması değil mi? Hı hı.
Onlar da jawline'ı, e, azaltabiliyor. Bazı hastalarda da o bölgelerdeki yağ bölgesinin, e, liposuction'la ya da yağ eritici mezoterapilerle inceltilmesiyle de jawline hattı elde edilebiliyor. Genelde bu üç neden.
Jawline'ı yaparken dolgu maddesi kullanılıyor, doğru mu?
Doğrudur.
Dolgu maddesinin içeriği nedir?
Bunlar çapraz bağlı olan hyaluronik asit dolgular.
Hı hı.
Ee, biz bunları, yani normalde hyaluronik asit zaten insan vücudunda olan bir molekül. Ee, biz bunları dışarıdan, e, oraya ilave ediyoruz. Bazen bazı dolguların içerisinde bu çapraz bağlar çok sık oluyor ve daha kemiksi oluyor dolgu, daha sert oluyor.
Hı.
Genelde çene bölgesine yapılan dolgularda Sert dolgular, yani dudağa yaptığımız dolgulardan çok daha yoğun, çok daha kemiksi özelliğe sahip dolgular.
Farklı bir madde kullanılıyor o zaman.
Aslında madde aynı.
Yani yüzün her bölümünde öyle mi? Yani yüzün her bölümünde o içerik değişir mi dolgudaki?
E tabi. Hani ham madde aynı ama sadece e, onun içerisindeki çapraz bağlar farklı.
Hmm.
Çapraz bağlar daha çok olduğunda daha kemiksi, daha sert, daha sıkı bir dolgu oluyor. Dudak sayısı tam tersi. Çapraz bağlar daha açık ve daha farklı konfigürasyonda. Aslında ham madde aynı.
Peki jawline ne kadar süre gidiyor? Bir de herkese yapılabilir mi?
Herkese olmaz. Yani jawline için jawline yüzüne yakışık bir yüz olması lazım. Çok e, musküler tipte, kassal yüzü olan kişilerde jawline çok yakışmıyor.
Hmm.
Dolayısıyla biz ona bakıyoruz. Erkeklerde yüzde doksan oranında jawline yakışıklı bir görünüme yol açarken kadınlarda jawline'ı daha az oranda yapıyoruz. yüzde kırklarda, yüzde otuzlarda yapıyoruz. Çünkü yüzü bir miktar maskülenleştireceği için jawline e, kadınlarda çok daha dikkatli yapılması ve e, uygun açılarda yapılması lazım. Bu arada
Bir yüzü genişletiyor. Bazı dediğin gibi bazılarında çok kötü bir görüntüye sebep oluyor.
evet. Hı hı.
Böyle kemiksi bir görüntüye sebep oluyor. O zaman o dikkat edilmesi gereken bir nokta.
Kesinlikle. Bir de burada açılar da çok önemli e, Elçin. E, erkeklerde açılar yüz on derece yaparken kadınlarda açıları yüz otuz yüz otuz beş derece yapıyoruz.
Hmm.
Eğer yüz on derecelik bir açı yaparsanız kadına çok daha maskülen ve çok daha kötü bir görüntü verebiliyor.
Çok özür dileyerek söyleyeceğim ama koltuk gibi bir <laughs> görüntü oluyor orada. Yani yüzde sanki bir böyle bir koltuk varmış, sandalye varmış gibi bir görüntü oluyor.
Kesinlikle.
Ona çok dikkat etmek lazım. Peki ne kadar süre gidiyor? Ben yaptırdığımda jawline ne kadar kullanabilirim?
Yaklaşık bir yıl, on iki ay diyoruz. Yani duruma göre on dört ay, on beş aya kadar da uzayabiliyor.
Peki dolguyu yüzümüzde başka hangi bölgelere kullanabiliyoruz? Çünkü gerçi çok artık öğrendik ama dolguyla botoksun bazen karıştığı durumlar olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Dolguyu başka nerelere kullanabiliriz?
Dudakta kullanabiliyoruz, göz altına kullanabiliyoruz, çene ucuna kullanabiliyoruz, nazolabial denilen buradaki katlantılarda kullanabiliyoruz, yanak, elmacık kemiği yaparken kullanıyoruz. Şakak dediğimiz şu bölgenin boşaldığı durumlarda dolgu yapıyoruz. Burunda işte kemerli bir burun varsa burnu düzleştirmek için, burnu kaldırmak için dolgu kullanıyoruz. Yine kaz ayaklarında ya da glabellada küçük hafif çizgiler olan kişilerde e, ince yapılı bir dolgu kullanarak onları doldurabiliyoruz. El sırtında kullanabiliyoruz dolguları. E, birçok kullanım alanları var.
Pek çok kullanım alanı var, evet.
Hı hı.
Şuradaki bu çizgilerden bahsettin. Benim de e, böyle sevmediğim e, bir bölge orası.
Hı hı.
Burada zamanla oluşan çizgilerin sebebi nedir?
Şimdi şöyle, burada orta yüzdeki yağ dokusu azalıyor ve yer çekimine bağlı aşağı doğru yer değiştiriyor. En önemli sebebi bu. Burada dolayısıyla bir katlantı oluşturuyor.
Hı
E, bu bölgedeki yağ dokusunun yer değiştirmesi diyebilirim kabaca.
Peki buraya dolgu yaptığında galiba buradaki bu aşağı doğru sarkmayı sadece buraya dolgu yaparak gidermiyorsun değil mi?
Hı hı.
Yüzün başka bölgelerine de dolgular yapıyorsun.
Evet, yani o anatomisine uygun olması lazım.
Nedir o?
Genelde şu e, kısma yapılan, e, şöyle kamera açısından olsun, yapacağımız volüm değil de daha çok lift denilen, yani yüzü e, yukarı çeken dolguları yaptığımızda şu bölge yüzü yukarı çektiği için buradaki nazolabial katlantının derinliği azalmış oluyor. Ama dediğim gibi eğer burada çok çok ciddi bir katlantı varsa buranın içerisinde bir miktar dolgu yapmak ve o derinliği azaltmak mümkün. Bir de bazen, bazen buralarda bir katlantı oluyor ve burada bir yağ birikintisi oluyor.
Hmm.
Bu yağ birikintisine de yağ yakıcı mezoterapi yaparak o birikintinin de azalması ve o bölgenin sıkılaşmasını sağlamak mümkün. Sadece yani çözüm dolgu değil.
Yani orada doktora güvenmek çok önemli o zaman. Gidip de ben şuradaki çizgiler için dolgu istiyorum dememek ve onu doktora bırakmak lazım bu noktada.
Evet, yani hasta diyebilir ama biz zaten bunu hastaya açıklıyoruz. Bazen mesela bu bölgedeki volüm kaybının azalması göz altında çukurluk da oluşturuyor. Hasta gözaltı dolgusu diye geliyor da gözaltı ışık dolgusu istiyorum diye geliyor. Halbuki biz diyoruz ki orta yüzünüze yapacağımız dolgu gözaltı bölgesini zaten yukarı doğru kaldıracağı için oradaki çöküklüğü giderecek ve sizin gözaltı dolgusu yaptırmanıza gerek kalmayacak diyoruz.
Hı hı.
Hani dolayısıyla hani hastalar tabii ki de bazı şeyleri yanlış öğrenmiş olabiliyor ya da işte komşusu arkadaşı başka bir uygulama yaptırmış oluyor. Kendisinin de aynı uygulamaya da fayda gelebileceğini düşünüyor ama olmuyor tabii.
Fayda sağlayacağı.
Biz onu zaten değerlendirip onu açıklıyoruz. Olması gerekeni açıklıyoruz ve o şekilde uygulama yapıyoruz.
Peki, e, dolguyla daha ince bir yüze sahip olabilir miyim?
Evet.
Nasıl?
Ee, yani şöyle, e, o tabii ki de yapacağınız dolgunun e, volümüne ve yüzü yukarı çekip çekmeme durumuna göre değişiyor. Az önce de bahsettiğim gibi eğer yüzü yukarı çeken dolgular yaparsanız yüz volümlenmez, şişmez ama yüz yukarı doğru çekerse daha ince bir yüze sahip olmanız mümkün. Ama e, bunu inceltmek için de bazen işte maseterler çok kalınsa yapısal olarak ya da çok diş sıkma varsa bu bölgeyi botoksla inceltmek, bazen çene ucunu botoksla inceltmek mümkün olabiliyor. Bunları da ek olarak fayda sağlaması açısından kullanıyoruz. Yine yağ yakıcı mezoterapileri de.
Çene ucunu botoksla inceltmek. Bunu ilk defa duyuyorum.
Evet. Tabii.
Nasıl bir yöntem?
Ba- bazı insanların çenesinde burada çok böyle bir kas yapısı var. Normalde hepimizde var bu kas.
Hı.
E, alt dudağımızı yukarı doğru iten kas. Bazen çok kalın oluyor. Tıpkı maseterlerin çok kalın olması gibi.
Hı.
Buraya yapılan e, botoksla o kas Atrofiye gidip incelip o bölgenin e, küçülmesi sağlanabiliyor.
Çok ilginç bu.
Hı hı.
Ee, şeyi görüyorum, e, kötü yapılan uygulamalardan bir tanesi bence. E, sen ne dersin bilmiyorum bununla ilgili. Yüzü ince göstermek için çeneyi çok daha fazla uzatmak. Ee, orada oran çok önemli değil mi?
Hı hı.
Yani yüzü ince göstereceğim diye çeneyi böyle, e, çok özür dileyerek söylüyorum, teşbihte hata olmaz, gaga gibi uzatmak.
Tabii. Değil mi?
Evet, çok çirkin olmuyor mu?
Gargamel diyoruz hatta.
Yani ben onu çok beğenmiyorum açıkçası.
Gargamel çeneler tabii ki de çok çirkin oluyor. Ee, dolayısıyla yani e, bazen e, tabii yani hastalar da e, yanlış şekilde yönlendiriliyorlar. Ama onun e, uyumunu e, iyi bakmak lazım. Bu sadece önden baktığımız bir şey değil. Mutlaka biz yan profilden de bakıyoruz hastaya. Oblik açıdan, sagital açılardan da bakıyoruz. O e, uygun açılar yoksa o bölgeye çene dolgusu zaten yapmıyoruz ve önermiyoruz.
Peki gelelim yine çok fazla benim Hollywood starlarında da gördüğüm e, elmacık kemiklerine.
Evet, evet.
E, elmacık dolgusu yüzde nasıl bir ifade sağlar?
Yani yanlış yapılan elmacık dolgusu yastık e, yüz görünümüne yol açıyor. Böyle şişmiş birkaç tane fotoğraf koyarız ünlülerden. Çok kötü görüntüler yapıyor.
Güzel de koyalım, çirkin de koyalım.
Aynen öyle.
<laughs>
İkisini de yan yana koyalım. Ee, şöyle, e, elmacık kemiği azsa kişinin, e, az önce bahsettiğimiz buradaki yağ dokuları azalmışsa, çökmüşse hem orta yüzüne hem de elmacık bölgesine dolgu yaparak e, daha güzel bir görünüm e, elde etmek mümkün. Daha çok kadınlarda bu bölgedeki e, uygulamaları yapıyoruz. Hatta highlighter e, dolgu uygulamaları da diyoruz, bunların yeni ismi de bu şekilde. Sanki highlighter sürülmüş gibi o bölgede bir geçiş sağlayarak e, kişinin daha güzel ve daha çekici gözükmesini sağlayabiliyoruz.
Peki elmacık yaptırmak şu hattın daha ince durmasını sağlar mı?
Tabii ki de.
Şunun için soracağım. Mesela bişektomi yaptırmak istiyor ama uygun değilse eğer bir kişi, ona dolgu yapmak uygun olabilir mi?
Hı hı. Tamamen e, kişiye göre. Mesela Survivor Aycan'ı biliyor musun?
Biliyorum.
Ay, Aycan'ın çok fazla elmacık. Mesela o Aycan'a elmacık dolgusu yapamazsınız.
Yapamaz.
Yani hani ona dikkat etmek lazım. Elmacık dolgusu yapmak için ya elmacık kemiğinin e, zayıf olması lazım, kemiksel olarak içte olması lazım ya da oradaki yağ dokusunun az olması lazım. Eğer kemik zaten çıkıntılıysa, zaten orada yağ dokusu ve normal dokular varsa o zaman oraya elmacık dolgusu çok yapmıyoruz. Çünkü ne oluyor? Yastık yüzü oluyor. O zaman şişmiş, pofidik yüzler oluyor.
Yastık yüzü.
Tamamen anatomiye göre, yani eksiklik varsa volüm dolgusu yapıyoruz.
Aşağı doğru çökme varsa yüzü yukarı doğru alan lift dolgusu yapıyoruz.
Bunu şunun için soruyorum. Ee, bazen e, ameliyatlardan kaçmak için e, hani onu yap, bişektomi yaptırmayalım da hani şuraya biraz dolgu koyalım gibi bazı tercihler olabiliyor ama o da herkes için uygun değil senin söylediğin kadarıyla da.
Hı hı. Kesinlikle değil. Kesinlikle.
O zaman hemen bişektomiyi soracağım. Şimdi ince yüze sahip olmak herkesin istediği bir şey neredeyse.
Bişektomi, evet.
E, bişektomi e, hangi noktada, ya Aycan gibi bir kıza mesela bişektomi yapılır anladığım kadarıyla, doğru mu yani?
Evet. Aycan'ın aslında yanaklı, yani şeyleri çok fazla.
Bu arada Aycan'a çok özür dileyerek sevgilerimizi iletiyoruz.
Elmacık kemikleri.
Sadece örnek olarak kullanıyoruz.
Evet, aynen Aycan benim kesinlikle, ben de çok seviyorum.
Yoksa çok güzel bir yüzü var bence.
Hatta favorimdi ama maalesef elendi.
<laughs>
Ee, şöyle e, çok aslında uygun olmaz. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi zaten hepimiz ergenlik döneminde yaşımız yirmi, yirmi iki, yirmi üç iken o bölgemiz yağlı oluyor. Yaşla beraber otuz yaşına doğru oradaki yağ dokusu atrofiye gidiyor.
Hmm.
Bazı e, yağ dokuları böyle programlanmış olarak erken eriyor vücutta. Bunlardan bir tanesi de yanak bölgesi.
Ben sana bana bişektomi yapalım mı dediğimde demiştin ki yaşlandığında o yağlar sana gerekli olacak.
Gerekli olacak ve zaten aslında eriyor onlar. Dolayısıyla eğer yanlış alırsak o yağları ya da olmasından önce erken alırsak o zaman ileriki yaşlarda çok çökük bir yüze sahip olacaksın. O zaman ne yapacağız? O bölgeye dolgu enjeksiyonları, yağ, başka bölgeden alan yağ enjeksiyonları yapmak zorunda kalacağız. Dolayısıyla aslında bişektomiyi çok erken yaşta yapmamak lazım.
Hı hı.
Eğer kişi otuz yaşını, otuz iki yaşını geçmişse, hala yanak yağları erimemişse e, o kişilerde bişektomi uygun oluyor. Bir de biz e, ağzını açtırıyoruz kişinin. Parmağımızı sokup ağız içerisinde o yanak yağına dokunuyoruz. Çünkü bazen bazı insanların cilt dokusu kalın oluyor ve cilt altı dokusu kalın oluyor.
Hı.
Bazılarında o kişilerin yağ dokusu olmuyor. Çünkü yağ dokusu yoksa biz zaten oradan istediğimiz kadar bir yağ alamayacağımız için o kişi ameliyat olduktan sonra diyor ki benim yüzümde bir değişiklik olmadı. Olmaz çünkü zaten senin o bişek dediğimiz kompartmanda yağ dokun yok. Senin cilt dokun kalın. Zaten ameliyattan fayda görmezsin. Dolayısıyla hani hastayı da uygun seçmek lazım. Buradan da hani zaten mutlaka izleyen ve e, şeyler olacaktır.
Mutlaka söyleyelim. Evet.
Bana da çok yazıyorlar. Hocam ben bir yıl önce bişektomi ameliyatı oldum. Başka bir doktora tabii. Ama hiçbir şey değişmedi. Sizce neden hani diye. Aslında değişmemesinin sebebi bu.
Hı.
Yanlış e, yapılan uygulamalar. Doğru hastayı seçtikten sonra gerçekten yanak o bişektomi yağları, tıpkı az önce bahsettiğimiz gibi çene ucunda bazı insanlarda çok fazla yağ vardır.
Evet.
Eğer gerçekten o bölgelerde fazla yağ varsa evet, o hastalar için çok uygun bir ameliyat. otuz yaşına da beklemeye gerek yok ama biz zaten onu gördüğümüzde diyoruz. Dokunduğumuzda da emin oluyoruz. Evet, siz bişektomi için uygun adaysınız. Bana zaten yani her gün bir on tane fotoğraf atıyor insanlar Instagram'dan, D M'den, WhatsApp'tan. Bişektomiye uygun muyum diye. Ben zaten birçoğuna hayır siz uygun değilsiniz diyorum. Yaşını soruyorum. Ee, uygun olabilecekleri de muayeneye çağırıyorum. Bir gelin muayene edelim, ondan sonra karar verelim diyorum. Dolayısıyla Çok doğru hasta seçilmesi gereken bir konu. Doğru yapıldığında sonuçlar çok güzel, yanlış yapıldığında hiçbir değişiklik olmayan bir ameliyattır bişektomi.
Hiçbir değişiklik olmuyor ya da ileride çok kötü görüntüye sebep oluyor. İşte dediğin gibi dolgu yapılması gereken.
Daha onları görmedik. Çünkü daha onlar yaşlanmadılar.
Evet.
Ha, çünkü bu bir yeni jenerasyon ameliyat.
Yaşlanmadılar, evet.
Onlar yaşlandıktan sonra asıl biz bişektomilerin ne olduğunu göreceğiz.
Bence biz görmeden onlar dolguları yaptırırlar gibi geliyor bana.
O da bir alternatif.
<laughs> Peki, e, bişektomi yaptırmaya uygun değilse kişi, hiç çaresi yok mu yüzü inceltmeye dair?
Hı hı. Şimdi ameliyat olmak istemeyen hastalar var. Ameliyattan korkan ya da yani, yani o zamanı olmayan yağ eritici mezoterapiler var. Bunlar hem enzimatik sistemle çalışan ürünler hem de enzimatik olmayan ürünler. O bölgelere iki üç seansta, e, enjeksiyon yaparak yüzü inceltmek mümkün. Başka aletler de var. E, işte o bölgeye diyot lazer gibi işte ya da değişik radyofrekans enerji yağları eriten bunlar da uygulanabilir. Yani aletli uygulamalar, ilaçlı uygulamalar da, e, alternatifler arasında.
Çözüm yani illa bişektomi olmaya da gerek yok değil mi?
Tabii ki de
Yani doğru hastada evet yapılabilir ama onun dışındakilerde bu tarz uygulamalarda seçenek.
Hı hı. Kesinlikle. Yani biz zaten her zaman deriz. Yani ameliyat en kesin çözümdür. Her şey için. Ee, ama e, ameliyata alternatif uygulamalar da var. Tıpkı burun dolgusu gibi. Burun dolgusu burun ameliyatlarımızı çok azalttı. Eskiden ben çok çok daha sık burun ameliyatı yapardım. Şimdi burun dolgusuyla birçok hastayı ameliyattan e, kurtarmış ya da ameliyat sürelerini yani gece değiştirmiş olduk. E, dolayısıyla alternatifler mevcut.
Tabii bunu belli aralıklarla tekrarlamak gerekiyor. Ameliyat dediğin gibi kesin bir çözüm. Bir kere yaptırıyorsunuz bitiyor ama dolguyu belli aralıklarla tekrarlamak gerekiyor.
Evet. Evet, mezoterapilerin ama e, yani eğer kişi kilo almasa tekrar etmeye gerek yok.
Aa, harika.
Çünkü oradaki yağlar yıkılacağı ve o hücreler parçalanacağı için dolayısıyla o bölge zaten incelmiş oluyor. Kalıcı bir incelme oluyor. Ama kişi atıyorum kilo alırsa kalan yağlar da hacim olarak büyüyeceği için tekrar yağlanma söz konusu olabilir.
Peki.
Ama mezoterapilerde öyle bir güzellik var. Yani tekrar e, kilo almazsa sıkıntı olmaz.
Harika. Gelelim kanayan yaramız dudak dolguları.
Evet, evet, dudak dolguları.
Sen bir hekim olarak Türk kadınlarının dudak dolgusuyla olan ilişkisi hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi çok güzel bir soru. Ee, yani ben kaç senedir dudak dolgusu yapıyorum? Şöyle bir hesaplayalım. Herhalde on iki yıl falan olmuştur. Ee, ve bence dudak e, yani kişiye çok ciddi bir özgüven sağlayan bir şey. Yani dudaklarınız ince ise, volümü yoksa, kuru çatlaksa e, sizi o kötü gösteriyor. O yüzden e, özgüven açısından, işte sürdüğü rujun daha güzel gözükmesini sağlaması açısından dudak dolgusunu ben çok beğeniyorum.
Ee, eskiden daha kötü yapılmış dudak dolgularını çok sık görürken, özellikle kalıcı materyallerle yapılmış şeyleri.
Ördek dudaklar değil mi?
Aynen. Şimdi onlar azalmaya başladı çok şükür.
Çok şükür.
Tıpkı o kötü botoksların azalması gibi.
Donuk suratların.
Donuk suratların azalması gibi. Çünkü artık daha doğala kaydı işlemler. Yani ben dolgu yaptırayım ama dolgu yaptırdım belli olmasına kaydı. Dolayısıyla o kocaman ördek dudakları görmüyoruz. Daha e, yaptırmış mı acaba yaptırmamış mı arasında e, volümleri.
Bir güzellik var ama nedir?
Bunun için de genelde bir tüp dolguyu yeterli oluyor. Eğer hani bir tüp dolgu az geldiyse bir ay sonra bir tüp daha yaptırıp hani ilave etmek söz konusu olabiliyor. Ama ben şu an için dudak dolgularından çok memnunum. Yani kötü dudakları artık daha az, daha az görüyoruz.
Harika. İyi puan aldık bu konuyla ilgili.
Kesinlikle daha az görüyoruz. Ee, ve şey, dolgular da e, kendini yeniliyor e, Elçin. Yani eskiden yaptığımız dolguların kalitesi daha düşükken, işte su tutma kapasiteleri daha farklıyken şimdi sadece dudak mukozası için üretilmiş özel dolgular var elimizde.
Hmm.
Eskiden e, bir dolguyu her yere kullanırken şimdi dudak için e, özel üretilmiş dolguyu kullandığımız için orada topaklanma da olmuyor.
Hmm.
Ördek görünüm de olmuyor. Renk değişikliği daha da güzel oluyor. Dolayısıyla çok memnunum şu anda dudak dolgularından.
Harika.
Hastalarımız da çok memnun.
O zaman gelelim hani o yaptırdığımı kimse anlamasın ama güzel durayım diye senin yöntemin olan hayalet dolguya.
Hı hı. Hayalet dolgu, evet.
Benim en sevdiğim uygulama.
Evet. Hayalet dolgu aslında ben hep yapıyordum böyle. Sonra bir gün o ne diyordu haber olduğunu gördük. Ee, hayalet dolguyu işlemişlerdi. O günden sonra gerçekten telefonlarımız susmadı. Ee, ve çok sık yapıyoruz. Ee, bir tüp dolguyu vücudun işte yüzün belli noktalarına azar azar paylaştırarak yapıyoruz. Kişi bu klinikten çıktığında e, dolgu yaptırdığını kimse anlamıyor. Eşi de anlamıyor, sevgilisi anlamıyor, annesi anlamıyor. Ama yüzüne bir değişiklik gelmiş oluyor. İşte, işte arkadaşları diyor sende bir güzellik var. İşte kilo mu aldın ama kilo da almadın. Yani iyi de duruyorsun. Çünkü o biraz işte volüm kazanmış oluyor. Böylece küçük açıları ayarlayarak, gereken yerlere az miktar dolgu vererek hem kişinin bütçesini aşmayacak bir dolgu uygulaması olmuş oluyor bir tüp kullandığımız için.
Hı hı.
Hem de dolguya başlayacak kişileri, dolgudan korkan kişileri, işte aman çok şişer miyim, aman insanlar anlar mı, aman kötü bir görüntü olur mu diyen kişileri bir ön safa. Tabii hani altmış yaşında, elli beş yaşında çok ciddi volüm kaybı olanlara hayalet dolgu çok olmuyor.
Evet.
Onlarda birkaç tüp daha fazla kullanmak lazım ama genç popülasyonda e, dolguya merhaba demek için çok e, kullandığımız bir yöntem.
Daha fazla ihtiyaç var çünkü. Ve buradan çıktığınızda da normal hayatınıza devam ediyorsunuz. Çünkü e, aslında çok da bir şeye sebep olmuyor yüzde, öyle değil mi?
Tabii tabii yok yok hiç hiçbir şey belli olmuyor. Yani tam ben bir şey yaptırdığım ama işte erkek arkadaşım anlamasın, kocam anlamasın denilen e, kadınlar için yapılmış bir şey. Yani erkekleri de yapıyoruz tabii hayalet dolguyu ama e, En hani bizim püf noktamız genç popülasyon, daha önce dolgu yaptırmamış kişiler, yaptırmış da olabilir, çok fark etmez. Çok fazla volüm ihtiyacı olmayan kişilerde yapıyoruz. Yani çok fazla sarkması olmayan, bir tüpün yetebileceği kişilerde hayalet dolgu birebir.
Harika. Bora, çok teşekkür ederim. Ee, ben bütün sorularıma yanıt buldum.
Ben teşekkür ederim.
Umarım izleyen takipçilerin de buradan kendilerine bir şeyler çıkartabilirler. Ee, o zaman benim uygulamalarıma geçebilir miyiz lütfen?
Geçelim, geçelim. Beni kırmadın, bugün kanalıma konuk olduğunda da çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Herkese sevgiler.
Görüşmek üzere.